Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Aydan Hanım'dan muhteşem bir kare getirdik. Aydan ve Seyfi, Eda ve Serkan'a bakıyordur. Yeni bölümden olan bu kareni herkes çok beğendi. Aslında Aydan Hanım bu daveti Eda ve Serkan'ı yaklaştırmak için düzenledi. Bakalım planı işe yarayacak mı? Tabii ki herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Muhteşem bir bölüm var arkadaşlar. Sizler yeni bölümü beklerken ben de her zaman olduğu gibi yepyeni kareleri anında sizlerle paylaşıyorum. Hande Erçel ve Kerem Bursin bu akşam Instagram üzerinden bölüm öncesi canlı yayın açacak. Tabii ki canlı yayından da görüntülerimiz kanalımda bulunacaktır arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.